Haftaya sert bir yükselişle başlayan BIST 100 endeksi, borsa yatırımcısının yüzünü güldürürken, finans piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten borsa yatırımcısına önemli uyarılar geldi. Memiş, bu tuzağa sakın düşmeyin diyerek acemi yatırımcılara yönelik oynanan oyunu ifşa etti. Borsa İstanbul, 8 milyona yaklaşan yatırımcı sayısı ile Türkiye'nin en büyük finansal piyasası durumunda. Haziran ayı itibarıyla yeni ekonomi yönetimi, beraberinde borsada da büyük bir hareketlenme yaşanmasına neden olurken, halka arzlara yönelik ilgi tarihin en yüksek seviyesine çıkmış durumda. 11 Eylül'de 8400 puanı aşarak tüm zamanların rekorunu kıran BIST 100 endeksi, aradan geçen günlerde yaşanan belirsizlikler ve kar satışları nedeniyle 7675 puana kadar gerilemişti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın TCMB faiz kararı sonrasında borsanın da kaderinin şekilleneceğine yönelik beklenti ortaya çıkarken, haftanın açılış seansında borsa sert bir yükselişe imza attı. Gün içerisinde %3.30 değer kazanarak 8304 puan ile kapanış yapan Borsa İstanbul, gelecek günlere yönelik yatırımcısına umut vermiş olsa da, finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, borsa yatırımcısına yönelik kritik uyarılarda bulundu. Memiş, ilerleyen günlerde hisse senetlerinde yaşanması muhtemel manipülasyona dikkat çekerek, özellikle acemi yatırımcılar için şu ifadeleri kullandı. Borsada yaşanan talep çılgınlığı devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde bir geri çekilme ve sonrasında yükseliş yaşanacağına işaret etmiştik. 7500 puan seviyelerine kadar düşüş bekliyor olsam da, borsa kendisini çok daha erken bir seviyeden doğru yukarı attı ve bugün itibarıyla yeniden rekor seviyelerin hemen aşağısına konumlandı. Peki bu fiyattan borsaya giriş yapılır mı? Bana sorarsanız bu sorunun cevabı hayır. Çünkü henüz dip fiyattan alım yapanların kar satışları tamamlanmış değil. Geçtiğimiz haftalarda da yaptığım uyarıların arkasındayım. Borsa tarafında yeniden bir geri çekilme göreceğiz. İşte biz, acemi olmayan yatırımcılar o zaman 7500 ve çevresinden giriş yapacağız ve büyük bir getiriyi cebimize koyacağız. Kurallarımız var. Bunları çiğnemeden hamle yapmamız gerekiyor. Nedir o? Alım yaparken kazanmak. Şu anda endeks hormonlu bir hale ulaşmış durumda ve bize fırsatlar sunmasını bekleyeceğiz. İlerleyen günlerde aradığımız fırsat gelecektir. İşte o noktada giriş yapacağım ve size de giriş yaptığımda mutlaka haber vereceğim. Borsada hangi hisseleri alacağız? Borsada hangi hisseleri alacağız? Çok fazla seçeneğimiz mevcut ancak ilkelerimiz sabit. Alım yapacağımız şirket, kurumsal bir şirket olmalı.
Adını biliyor olmalıyız ve mümkünse alanında rakipsiz, tekel duruma gelmiş bir şirket olmalı. Ayrıca borsadaki geçmişi bir yılı geçen şirketlere yöneleceğiz. Mali tabloları belli olan, analizlerimizi sorunsuz şekilde yapabileceğimiz yerleri tercih edeceğiz. Alım yaptıktan sonra ne kadar bekleyeceğiz? Bizler uzun vadeli yatırımcıyız ve en az bir sene beklemeye geçeceğiz. Gelecek haftalarda yapacağız alımı 2024 yılının sonuna kadar koruyacağız ve beklentim o ki, Borsa İstanbul 2024 yılında 15.000 puanın üzerini görecektir. İşte satışımızı burada yapacak ve büyük bir kazanç sağlayacağız. Halka arz çılgınlığıyla birlikte borsanın belli yerlerinde çok büyük bir balon oluşmuş durumda. Bu balon sizin suratınıza patlayabilir. Bu nedenle çok dikkatli olmak lazım. Geçtiğimiz haftalarda yaşanan düşüşün çok daha büyüğü gelebilir ve korkum o ki, şu anda yüksek fiyatlardan borsaya giriş yapmış olan acemi yatırımcılar, yaşanan sert düşüşlerin ardından paniğe kapılarak çil yavrusu gibi dağılabilir. Sizin dip fiyattan sattığınız hisseleri ise piyasada balina diye adlandırdığımız büyük yatırımcılar toplayacak. Zaten bu düşüşü de sağlayacak olanlar onlar. Büyük bir manipülasyon yaşanması muhtemel. Borsada %25'in üzerinde yatırımcı 30 yaşın altında. Tecrübesiz yatırımcı oranı %85'lere ulaşmış durumda. Bunlar gösteriyor ki, ilerleyen günlerde yaşanan bir düşüş trendinde herkesin kapıya yönelmesi ve panik satışların rekor kırması oldukça muhtemel. Uyarım, sakın tuzağa düşmeyin ve bu işte yükselişlerin olduğu gibi düşüşlerin de normal olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Altın ve dolar tahminleriyle sık sık gündeme gelen altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, sosyal medya hesabından vatandaşları uyardı. Borç isteyenlere karşı uyarıda bulunan Memiş, bugünlerde borç isteyeniniz çok olur. Aldıkları borçları borsa, faiz veya farklı yatırım araçlarına yatırmadıklarından emin olunuz. Sadece kendileri batmaz, sizi de batırır. Kripto paralarda para batıranlar da çok gördük. Ya verdiğini unut ya da verme, dedi. Ekonomi ve yatırım alanında uzman olan İslam Memiş yatırımcılara sıradışı bir seçenek sundu. İslam Memiş, bu yeni yatırım aracı, altın, gümüş, dolar veya euro gibi geleneksel yatırımlardan farklı bir seçenek sunuyor, dedi. Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından altın fiyatları yeniden hareketlenerek yükselişe geçti. Altın yatırımcıları bundan sonraki süreçte altın fiyatlarının yönünü merakla takip ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altına ilişkin analizlerde bulundu. Gram altın, bu hafta 1646,59 liraya kadar indikten sonra değer kazanarak 1683 liraya yükseldi. Gram altının alım yapacaklara fırsat verdiğini söyleyen İslam Memiş, yıl sonu için rakam verdi.
Ekran ile piyasa arasındaki makasa dikkat çeken İslam Memiş'in gram altın tahmini şu şekilde. Gram altın fiyatını ekranlarda 1677 lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Ancak gram altın serbest piyasalarda 1710-1715 lira aralığında 1700 lira seviyesinin altına sarkmadı. Gram altın pozitif yönde desteklenmeye devam ediyor. Bu hafta içinde yine 1725 Türk Lirası seviyesine kadar yükseldi. Oradan tekrar geriledi. 1700-1720 lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Bu baskılanma ve yatay seyir gram altın alıcısını pozitif yönde destekliyor. Yani almak isteyenler bu fırsatları kaçırmamalı. Çünkü yukarı yönlü hareketler yine devam edecek. Yine yıl sonuyla alakalı 1800, 18880 lira seviyesiyle alakalı beklentimde herhangi bir değişiklik yok. 2024 ortalarında ise 2500 Türk Lirası seviyesine ulaşacak. Liranın değer kaybettiğini göreceğiz. Bir yıl sonra bakıldığında şu anki fiyatın oldukça makul olduğunu göreceksiniz. Bu hafta alım yapanlar doğru bir karar verdi. Sektördeki küresel gelişmeler altın fiyatları üzerinde ciddi etkili oluyor. Fed'in yıl sonuna kadar faiz artışına gidebileceğinin sinyali verildi. Banka yetkilileri tarafından yapılan açıklamada faizin uzun süre boyunca yüksek seviyelerde kaldığının sinyali verildi. Peki, yaşanan bu gelişmeler sonrasında altın fiyatlarındaki son durum ne? Gram ve çeyrek altın düştü mü? Anlık altın fiyatları hakkında merak edilenler haberimizde. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarına ilişkin yaptığı değerlendirmesinde şunları söyledi. Gram altın Türk lirası ekranlarda 1662 lira. Serbest piyasalarda 1702, 1712 lira. 1700 altına sarktı bu hafta ancak kesinlikle dip seviyeler, fırsatları kaçırmayın, yıl sonunda 1880, 2024 yılının ortalarında, yaz aylarında 2500 lira seviyelerini bekliyorum. Bir yıl sonraki fiyatı baz aldığımızda bugünkü fiyatlar çok ucuz. Bu hafta alım yapanlar iyi karar verdi. Dolar fiyatları içinde değerlendirme yapan Memiş, dolara yatırım yapanlara üzüldüğünü belirterek, dolar, Türk lirası kuru 26.98 lirada. Güçlü duruşunu koruyor. Uluslararası piyasalarda da güçlü. Yükseliş trendi devam edecek. 29.90 yıl sonu öngörüm. Elinde dolar bulunduran var. Dolar alıp bankada bulunduranlar var. Dolardan medet umanlar var, üzülüyorum. Onlara söyleyecek çok da bir şeyim yok, dedi.